DLS 2022'nin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kariyer maçını oynayacağız ama farklı bir kariyer yapacağız. Bugün challenge yapacağız. Oo, bu arada gel tamam. Bir an bize bu geldi zannettim. Bu arada 950 altına bize bunlardan bir tanesini mi verecek? Alsak mı acaba? 195 TL. Yok, şaka yapıyorum arkadaşlar. İmkanı yok zaten. <laughs> Tamam, her neyse biz konumuza dönelim. Bugün zaten büyük ihtimalle başlıktan da ve kapak resminden de görmüşsünüzdür. Defansları forvet alacağız. Forvetleri defansa alacağız. Yani mevki değişiklik challenge'larda değişik bir challenge yapacağız açıkçası. Kariyeri kendi adımıza biraz daha zorlaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle gelelim. 4-1-2-2 değil de 4-4-2 oynayacağım. Şöyle iki stoperimizi buraya alalım. İki forvetimizi buraya aldık. Hatta kanatlarla da bekleri yerini değiştireceğim. Orta sahalarda takası kendi haline. Şöyle değişik bir şey yaptım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman fazla uzatmıyorum. Yavaştan maçımıza geçelim. Deplasman formumuzu alalım. Sarı rakibin bizim siyah o yüzden. Oo, bu arada sarı yazıyor. Sarı karttan sonra kırmızı kart mı olacak? Sarı kartın özel şeyi var mı ya? Oo, çok güzel. Ve ses yok maalesef. Sarı kart cezası varsa hani iki sarı karta bir büyük ihtimalle ceza veriyor. Evet, bu arada topu kaptık. Arroyo. Haller defansa güzel müdahale. Evet. Fleraus Espino'ya. Espino attı Ricardo'ya. Ricardo. Ricardo. Ah Ricardo. Espino. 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 Julien röveşataya kalktı stoperimiz. Yok artık, daha neler. Oğlum sen önce normal şut çek ya. Adam gitti ilk fırsatta röveşata vurdu. Kendini Zlatan İbrahimovic zannetti galiba. Free kickleri de bu arada defansa da vuracağım. Osborne attık. Güzel bir pas Ricardo. Ricardo bıraktı Julien'e. Julien Pogba'ya. Paul Pogba Fleraus. Fleraus. Fleraus Ricardo'ya. Julien, Ricardo ikilisi bakalım. Savunmada gayet iyi işler yaptılar. Güzel top kestiler. Bakalım hücumda ne yapacaklar. Julien attı Ricardo'ya. Ricardo az farklı dışarı. Bu arada defansı çok vurursam tahminimce top iyice uçacaktır. Julien Costa'ya. Costa top bizde. Taç bizde daha doğrusu. Costa Fleraus'a. Fleraus. Fleraus. İçeri orta Ricardo'ya. Kötü bir orta. Evet, Collins. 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 Collins forvetimiz güzel baskı ama faul verdi hoca. Hocam hiç gerek yoktu bu faule.
Costa, Floranos, Pogba, Aranguiz, bir kafa Pogba, Pogba, Floranos, Floranos aradan Ricardo kaçtı mı? Julien'miş o. Julien, Julien, Julien pasını aktardı. Ricardo boş kale. Ricardo. Ricardo boş kale attık. Belki de zaten atabileceğimiz tek pozisyonlardan bir tanesi, nadir pozisyonlardan bir tanesi boş kaleye denk gelmesi de güzel oldu. Stoperimizde de golümüzü bulduk. Kaleci oyuna ekleme var mı acaba? Onu da deneriz. Hatta belki bir sonraki bölümde kaleciyle gol atma challenge. Ne dersiniz? Çok iyi fikir değil mi? Bu tarz challenge'larınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Soccer Manager'da da bu tarz challenge'lar yapmayı düşünüyorum. Tabi Barcelona kariyerinden sonra yaparız büyük ihtimalle onları. Bir kariyer challenge için bir kariyer açarız. Sadece challenge'larla bakalım bir sezon tamamlaya vesaire güzel olur aslında. Evet, Osborne 2-0 öndeyiz. Golü kim attı bu arada? Julien atmış. Evet. Biz konuşurken gol oldu bu arada. Ben unuttum onu. Stop forvetlerimiz iş yapıyor arkadaşlar. <laughs> Savunmalarımız daha doğrusu. Osborne bu arada bekten buraya kadar gelmiş. Bu arada tehlikeli bir hareket. Alvaro Negredo tanıdık isim. İlk yarı 2-0 öndeyiz. Ama forvetlerin oyunda Evet, bu arada hiç beklemeden bir yerden reklam çıktı. O yüzden kusura bakmayın, lafım yarıda kaldı. Bu arada forvetlerin iler savunmaları değiştirince şutlarda bir ufak oynama oldu yani 4 şut fena değil ama sanki biz forvetlerle daha etkili oynuyorduk. Çok etkili değiliz hücum hattında. 3 kere tehlikeli geldik. İkisinde gol atmaya başladık. Birisinde de röveşata çekmişti zaten. Bir de uzaktan ceza sahası çizgisinden bir şutu vardı Julian'ın. Evet, Julien o bizim oyuncu zannettim onu ya. Bir an gözüm siyah görür sanki. <laughs> Flarnaus evet. Alejo. Alejo Costa. Costa. DLS 2020'de ta yanlış hatırlamıyorsam oyuncu transfer listesinden oyuncu aldıktan sonra eğer istemezsek oyuncuyu ya da yer dolduğunda oyuncuyu parayla geri satabiliyorduk galiba. Ufak tefek zararlı ama yani yine de satabiliyorduk. Parayı geri verebiliyorduk birçoğunluğu. Ama bu DLS 2021'de yoktu galiba. 2022'de de yok şu anda. Keşke olsa, eğer o olsa farklı şeyler yapabiliriz. Yani oyuncu al satla değiştirebiliriz. Sıkıntı olmaz kadroyu ama şu anda para çok önemli bizim için. Özellikle ben para yatırmadığım için. Para yatırmayanlar için de değerli. Collins güzel müdahale savunmada. Collins de güzel işler yaptı. Bak bu bölüm Collins savunmada iyiydi. Haller'i çok göremedik. Espino. Espino. Espino kaldırdı. Paul Pogba. Son anda Ledesma aldı. Ricardo'nun yerine Kolları oyuna sokmamızı istiyor ama yok hocam, hiç gerek yok.
Bastır oğlum Pogba. Pogba bastırdı. Costa. Costa topu alamadı. Costa. Costa hızını kullanabilecek. Kullanamadı. Paul Pogba'yı kaçırdık. Mauro. Mauro. Haller kötü bir pas attı Allah'tan. Evet, oyuncu değişikliği yapamayacağım maalesef. Bir sonraki bir tane daha maç yapmak istiyorum bu arada. Çok kısa olmasını istiyorum. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Bu arada topu kaptırdık. Dakikaya bakarken dışarı vurdu. Mauro. Pogba değiştirdim ben neyse. İkinci maçta oynayacağım. Çok kısa oluyor öteki türlü. Yani 10 dakika bile olmayacak eğer bitirirsek. Valla çok kısa olur yani, tadında bırakmış olalım. İki maç yeterli. Bir maç daha tadını çıkaramamış olabiliriz. Bir sonraki maça daha da fazla defansla çıkabiliriz. Flarnaus tabii yorgunluklara da bakman lazım. Flarnaus attı. Julian bıraktı. Ricardo. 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 Çekti. Penaltıyı alamadık mı? O nasıl topa müdahale o ya? Ve 2-0 kazanıyoruz Cadiz karşısında. Forvetlerimiz yani defans özellikle forvetlerimizden ikişer gol geldi. 2 gol geldi daha doğrusu. Asistler de birbirlerine yaptılar galiba. Evet. Çok ilginç. Bir gol bir asist ikisi de. Çok çok iyi. Artı 30 bonusunu alalım. İkinci maça devam edeceğiz. Evet, artı bonusumuzu aldık. 32 altınımızı devam ediyoruz. Bakalım kimler gelmiş transfer marketine. Musa Ayla gelmiş. O Kawashima, Anthony Robinson tanıdık. Çok bir isim yok. Güzel oyuncu var mı? Ya, belki Sıla güzel Sıla diyebiliriz. Türk oyuncu yok. Başka diyecek bir şey var mı? Yok. Bakalım neymiş ödülü? Ne yok? Neyden almışız biz? Defans ile gol attı. <laughs> Çok iyi oldu. Graham ile 2 maç kazan. Tamam, Graham'ı alalım hemen. Maç kazanmak amacıyla. Oraya defanslarımız yorulmamış şu arada. Defansları çıkarmayacağım. Benim 4 tane şeyimiz var değil mi? 4 tane stoperimiz var. Bu arada Graham'ı alalım şöyle. Nereye alalım? Haller yorulmasın boşu boşuna. Gerçi yorulmaz stoperde. Oo, kaleciyi alabiliyormuşuz. Bir sonraki bölümki şeyimizi bulduk. Challenge'ımızı bulduk arkadaşlar. O zaman şöyle stoperleri de alalım oyuna. Pogba gelsin kenara. Bunların pasları biliyorsunuz çok düşük. 41, 48. Hadi bakalım. Espino böyle Florence yorulmuş. Gelelim şuraya Van der Meer'i alalım. Başka stoperimiz var mı ki bizim? İyi, burada şunu oynatabiliriz. Devam. Elche'ye karşı oynayacağız. Hocam giydi şu deplasman formasını ya. Aynı renk formayı çıkartıyor bana ya.
Bir Carla ABD'den gelemedik ya. 4 stoper ve bir bekimizle oyundayız. Orta saha yok. Forvet var ya da yok diyebiliriz. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Wilson bu maç daha zorlu olmasını bekliyorum. Özellikle o pas kaliteleri çok düşük olduğu için. Ama güzel bir pas attı Osborne'a. Ben Osborne bekten güzel çıktı. Ben Osborne'un hızını kullandı. Ben Osborne. Ben Osborne. Ah, alamadı. Cunningham aldı pasını. Ricardo. Ricardo sayı bir şut. Kaleci Casilla'da kaldı. Kiko Casilla. Baskı yapabilir mi? Çok güzel bastı. Çok güzel bastı. Ricardo'ya. Ricardo çok güzel vurdu aslında ama az farkla top dışarı gitti. Ricardo. Julien. Julien ismi çok güzelmiş ha. Harbiden Julien ismi çok beğendim. Lucas Van der Meer. Van der Meer Fidel. Fidel attı pasını. Çok güzel bir ara pası attı. Bu arada Osborne son anda kaleci. Gol yiyorduk az daha. Vay vay vay, savunmada büyük bir aksaklık. Wilson attı pasını Ben Osborne'a. Ben Osborne'dan Cunningham'a. Cunningham. Oo, Julian çok temiz kaçtı pası. Ah, alamadı pası. Bir tık hızlı kaldı. Bir tık hızlı kaldı. Ben oraya atmamıştım. Ben Ricardo'ya atmıştım. Julian aradan kaçtı. Graham attı pasını Julian'e. Julian. Julian Ricardo'ya. Ricardo. Ricardo çekti. Attı pasını Julian'e. Julian, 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 Julian. Julian'den geldi gol bu sefer. 67. dakika diyecektim. 67 reytingli Julian 25'te durumu 1-0'a getirdi. Rakip de çok istekli oynamıyor açıkçası. Yani geçen maç ötekileri istekliydi ama bunların istekini göremedim. Van der Meer. Van der Meer attı pası, topu pası Ricardo Costa'ya. Costa. Oo, ceza sahası dışından Ricardo defans özelliklerini kullanarak güzel bir kafa vuruş yapmıştı. Köşe vuruşunu kaleci kullansın. Eskandel. Değişik challenge'lar yapıyoruz arkadaşlar. Eskandel. Julian dışarı, gol vuruş. Kalecimiz kaleye gitmiş mi bakalım. Evet, kalesine varmış. Ah, attı pasını ya. Van Demir bastırın çocuklar. Van Demir. Fidel, Costa, Boye, Collins, Collins, Collins dışarı Boyde. Boye pardon. Evet, rakip şu çekti. Ama iki kez tehlikeli geldi aslında. İsteksiz dedim ama diğer takım çok etkili gelememişti. Hatta hiç etkili gelemedi ama belki orada da Collins'in güzel müdahaleleri. Boye kötü bir müdahale, zamanlama çok iyi bir araya kaydı. Cunningham.
Belki ilk defa forma şansı buluyor. Çok çok kritik bir müdahale ya şuraya. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci yarıda. Bakalım ikinci yarıda fark açabilecek miyiz? Kaç şutumuz var burada? Hemen şöyle göz attığımızda 5 şutumuz var. Rakibinde bir şutu var. Bir tane de tehlikeli şutu vardı. Sonra da kaleci araya girdi. Bir kez daha girdi. Boye gol. Ha Boye. Attı. İlk yarıda kaçırmıştı. İkinci yarıda Boye affetmedi. Harika bir gol attı. Çok da güzel bir gol yedik. Boye'yi tebrik ediyoruz. Wilson. Evet, bu arada gerçekten hak etti o golü yemi. Kötü müdahale, hatta müdahale bile değil. Ben Osborne. Osborne içeride Van der Meer. Ah, dışarı Van der Meer. Bir tık daha yavaş gitseydi ortada ben stoperlerimiz, daha doğrusu forvetlerimizden Julien'in güzel bir kafa vuracağını düşünüyorum. Collins indirdi mi? İndiremedi. Cunningham. Cunningham attı Julien. Julien hızlı bir stoperimiz. O yüzden bizim için çok büyük bir avantaj ileride. Ama şutları çok zayıf olduğu için çok kötü bir şut. Çok kötü bir şut Julien. Evet, daha tehlikeli hatamız yok. Ah ah. Müdahale yetmedi. Müdahale yetersiz kaldı. Julien bastır Julien. Ricardo maç etkisiz. Julien ah. Aha Van der Meer top kaybı. Julien attı pasını, Ricardo etkisiz dedik. Ama yine alamadı. Alamadı yine. Graham. Graham. Ya bu arada beraber bitmesin, maç kazansın görevi yaptık ya o kadar. Ricardo'ya. Ricardo. Ricardo kaleci karşı karşıya. Ricardo. Ricardo dışarı. Ricardo penaltı. Penaltı ve direkt kırmızı kart mı? Evet, direkt kırmızı kart. Palacios. Ben top dışarı çıktı diye üzülürken bu arada penaltıyı kalecimizdeydi. Stoperlerimizden bugün etkili olmayan Ricardo'ya vereceğim. Ricardo azıcık kenara vurdu. Ricardo güzel astı. Ben hafif kaydırdım ve hafif vurdum ama Ricardo çok sert ve düzgün bir şut yaptı. Şut bam 90'a doğru gitti aslında yükselerek. 2-1. Penaltıdan buldu golü. Evet, devam. Ricardo, Cunningham. Cunningham. Çok arkada birisini gördüm ama oraya kadar gitmedi pas. Evet, Van der Meer'i görmüşüm. Van der Meer. Van der Meer hocam. Yeter ya. Ah, Ricardo dışarı. Orada bir penaltı daha alabilirdik. Penaltı değil gerçi. Tam çizgiden bir serbest vuruş. Orada avantajı oynattı. Burada baskımız işe yarayabilir mi? Baskımız işe yarayabilir mi? Ah. Hoca bir şey yok ya. Az önce vermedin aynısını. Az önce aynısını vermedin hocam.
Ricardo defansı çok boşluk ama Julien kaçmadı. Kaçabilir mi Julien? Julien. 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 Bir penaltı daha alıyoruz. <laughs> Julien iki penaltı. Bir kırmızı daha direkt. Mojica. Allah Allah. Hocalar rahat lop diye penaltı gösteriyor. Bu sefer de diğer stoperimiz Julien kullansın. Julien de diğer köşeye vursun. Hadi bakalım. Julien terse yatırdı. 2-0. 3-1. Ne 2-0 ya? 3-1 güzel ve gollü bir maç. 15 dakika gayet kafi arkadaşlar. Bence siz ne dersiniz? Evet, ses de bu arada açık. SM'ni Barcelona kariyerimizin ikinci bölümünde açmayı unutmuşum. O bölümden sonra biraz travma geçirdim açıkçası. Bir sonraki bölümünde kapalı tutuyordu. Ha. Video başlarken fark ettim. Evet ve maçı kazanıyoruz. Elche maçı 9 kişi tamamladı. 2 penaltı golümüzle ikinci yarıda skoru almaya başladık. Maçın adamı Ricardo olmuş. Etkisiz dedik ama golü attı. Julien'de 2 golü var. Ricardo bir tane asist yapmış. He, onu kaçırmışız. 10 şutumuz var. Bu maç biraz daha fazla pozisyona girdik ama istediğimiz golleri atamadık. 44 bonus çok iyi. Ev stadyumu 14'e çıkmış. İzleyelim reklamımızı, gelelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle izledik bonusumuz 88 altın çok güzelmiş. Evet, şöyle bakalım. Tanıdık Irdanus var. Pirskin, Sunzu, Thorsby, Stephens, De Santos, Vicario ve Advincula. Advincula çok iyiymiş yalnız. Orta sahada Norveçli Morten Thorsby, o da çok çok güzel duruyor açıkçası. 535 altınımız olsa alabilirmişim aslında. AMD Irantus fena değil. Stoper'de Jack Stephens var. Başka da çok şey yok. Thomas Piriskin'in ortalama gözüküyor. Evet. Hemen ödüllerimiz. Allah. Oo, 12 liraya düşmüş. Hadi canım. Bunu kaçırmak istemiyorum. İnşallah alabilirim. Alabilirsem videosunu yetiştiririm arkadaşlar. Yarına 12 liraya ilk defa görüyorum ben. Umarım yetiştirebilirim. Bir şeyler yapmaya çalışayım. Bu almaya çalışayım arkadaşlar. Şunu alalım. Ah be, 12 lira çok tatlı. 12 lira çok tatlı. 12 lirayı kaçırmak istemiyorum. Çünkü pas etkinleştirdiğimizde galiba 1500 artı 30 altın alacağız ve efsanevi form takviyesi 2 tane alacağız. Onun dışında aşağıdan da fizyoterapist form takviyesi, yetenek avcısı alacağız bir tane ve artı 1000 altın, 1500 altın ve elmas vesaire toplayacağız ki ben eğer alırsam burayı coştururum bu arada. Ay çok güzel olur ya. Çok güzel olur. Kaçırmak istemiyorum. Evet, o zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Pastro ele almamızı istiyorsanız da video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde dediğim gibi görüşmek üzere. Bir sonraki bölümdeki challenge'ımız tahminimce büyük ihtimalle kalecileri ileride oynatırız forvette. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kaleye başkaları geçiyor. Güzel. Tamam. Bunu ayarladığımıza göre bir sonraki bölüm bunu yaparız. Daha farklı şeylerinizi, daha challenge'larınızı da yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.